Hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Evimizde az ya da çok o kitapların olduğu odaya girdiğimizde aldığımız o koku, gördüğümüz o görüntü hiçbir yerde, hiçbir şeyde yok. Bugün heyecanlıyız çünkü 8.sini yaptığımız kitap fuarını ilk kez kendi binamızda yapıyoruz.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmak.
Ben şöyle düşünüyorum. Bu sevgili başkanın koyduğu mermer 15 ton filanmış. Şöyle düşündüm ya, yazık değil mi o kadar mermere? Ama sonra şiiri düşündüm, değer dedim. Yani çok güzel bir şiir. Ve Mustafa Kemal Atatürk bir edebiyat insanı, aynı zamanda bir duygu insanı ve bir aşk adamı olarak bu şiiri dinlese severdi diye düşünüyorum. Ve ben bu şiiri Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına da söylüyorum burada. Okuyacağım şimdi size. Edirne Köprüsü taştan, sen çıkardın beni baştan. Ayırdın eşten, yoldaştan. Böyle başlıyor bu dokunaklı Balkan türküsü.
Sayın Ataol Behramoğlu, siz
Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya kadar. Hayırlı olsun.
Sayın Ataol Behramoğlu, Tekin Yayınevi standında kitaplarını imzalayacaktır.
Tabii iki kat dezavantaj gibi gözüküyor ama fiyatı açısından avantaj.
Gelir misin bu tarafa?
Şey olursa gösteririm. Cezaevinde tuttukları küçük bakkal ve diğerlerini hatırlıyorsunuz. Cezaevinde tuttukları.